Günün en zorlu geçmeye aday yarışlarından bir tanesi. Yani bakıldığı zaman on altı atlı bir koşu, meydanın bölünen ilk yarışı. Burada risk alacağım bir isim olacak. Yani banko önereceğim burada. Ee, aslında zor bir yarış. Yani risk alınma noktasında biraz zorluk derecesi yüksek ama ben bu riskleri seviyorum. Burada benim banko önereceğim isim şu anda A G F tablosunda yüzde onluk hatta on bire yaklaşanlık bir oranıyla dördüncü sırada yer alan bir numaralı Dragon Bora. Özellikle son iki çim pist yarışında biri iki bin yüz metre çim pisti, diğeri de bin dokuz yüz metre çim pisti. Bu sefer mesafenin bin altı yüze dönecek olmasını ben çok lehine olduğunu düşünüyorum. Çünkü koşu süratli başlayacak. Daha sabırlı bekleyebilecek bir, bir numaralı Dragon Bora olacak. Eğer Enes Bozdağ kardeşim düzlüğe kadar atını temposunun üzerine çıkartmadan böyle yedi sekizinci konuma yerleştirip sabırlı şekilde düz yolu bekleyip özellikle sprintini son dört yüz sonrasına bırakırsa o iki yüz üç yüz metre hızlanabilme özelliğiyle ben sonlarda bu rakiplerine hakim olup, e, koşuyu kazanan olmasını bekliyorum. Günün zorlu ko-, görünen, e, dördüncü koşusunda benim direkt banko önereceğim isim bir numaralı Dragon Bora olacak.